Bakalım. Buyurun hanımefendi.
Hocam, bazı fetvalar var son zamanlarda bazı hocalar tarafından.
Evet.
Yetişkin bir erkek dokuz yaşında bir kız çocuğuyla evlenebilir mi?
<laughs> Yani bunun dahasını da duydum. Yani kargalar güler buna yani. Maalesef duydum yani. Ben de duydum. Bunu söylüyorlar ya. Duydum. Şimdi efendim bu nedir biliyor musun? Bu Arap adetidir bu. Arapların adeti bize fıkıh olmuş. Fetva veriyor. Din adına fetva veriyor adam. Arapların adeti, bakış açısı, dünyaya bakış açısı bize fıkıh oluyor. Adam kalkıyor bunu televizyonda söylüyor. Ben de öyle duydum. Ben de öyle duydum onu yani aynı fetvayı duydum. Şimdi efendim tabi bazı memleketler olabilir. dokuz yaşında insanlar buluğ çağına erebilir. Peygamberimiz hanımı Ayşe için de böyle söylerler. Yani dokuz yaşında evlenmiş derler filan işte. Halbuki Araplarda bir adet vardı eskiden. Çocuk, kız çocuk buluğ yaşına kadar sayılmaz yaşı. Çünkü öldürülme ihtimali var. Buluğ yaşını atlayınca oradan başlar yaş, birden başlar. Yani buluğ çağında. İşte dokuz yaşından sonra buluğa erdiyse Hazreti Ayşe, dokuz sene daha kabul et, işte on sekiz yaşında olur. Anladın mı şimdi bu işi? Bunu bilmiyorlar tabii. Bilmeden konuşuyorlar efendim. Şimdi dokuz yaşında bir çocukla evlilik hakikaten sıbyancılıktır yani buna. Bunun adına sıbyancılık derler. Bu ahlaksızlıktır yani. Böyle bir görüşü beyan etmek, söylemek. Hele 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 televizyonlarda söylemek. Ben de duydum. Çok çirkin. Bu hocalık değil yani. Hatta bunun daha ilerisi altı yaşında nikahlanabilir dedi. Bunu da duydum. Ben bunu da duydum. Yani artık bu bu hocalığın cılkı çıktı. Cılkı çıktı ya. Bu televizyonların da bir iyi tarafı ne oldu biliyor musun? Hocaların ipliğini pazara çıkardı. Evvelden bunlar toplum içinde veriliyordu bu fetvalar. Kimsenin haberi olmuyordu. Ama şimdi haber oluyor. Herkesin haberi oluyor. Ben buradan konuşuyorum işte aha yetmiş beş milyon dinliyor. Ta Almanya'sı, İngiltere'si dinliyor. Ta Bakü'de dinliyorlar şimdi bizi. Yani bana geliyor telefonlar. E dolayısıyla bu kadar çirkin şey olur mu ya? Sana bu mu kaldı yani?
Evet. Buyurun. Ön tarafta bayan var.